Kırım'da yapılan referandumun ardından Avrupa Dışişleri Bakanları yirmi bir Rus ve Ukraynalı yetkiliye seyahat yasağı getirme ve hesaplarını dondurma kararı aldı.
Hi everyone, welcome to this press conference after the Foreign Affairs Council. Representative will make her opening statement and then questions before we scoot off to the airport. So.
We've decided today to introduce additional measures.
Bugün yeni önlemler almaya karar verdik.
More specifically, restrictive measures against twenty-one individuals responsible for actions which undermine or threaten the territorial integrity, sovereignty and independence of Ukraine.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü, egemenliğini ve bağımsızlığını tehlikeye atacak yirmi bir kişiye yaptırım uygulama kararı alındı. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton bölgede tansiyonun düşmesini ümit ettiğini, diplomatik kanalları da açık tutmaya devam edeceklerini belirtti. İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague ise listeye başka isimlerin eklenebileceğini söyledi.
It is possible to add to these measures, of course.
Yaptırımları arttırmak mümkün.
Uh, this is not a um, uh, this is not a list that is set in stone for the future.
Gelecekte bu listeye başka isimler eklenebilir. Bu Rusya'nın tutumuna bağlı olacak.
It is possible to add other figures uh, in the future, depending on how Russia reacts.
Avrupa Birliği kimi Rus ve Ukraynalı yetkililere yönelik yaptırım uygulamaya hazırlanırken Ukrayna hükümetini de mali açıdan desteklemeyi hedefliyor.
Everything now hangs on Moscow's next move.
Şimdi gözler Moskova'ya çevrildi.
Recognize Crimea as part of Russia, E U diplomats say, and it will face much tougher economic and financial sanctions.
Avrupalı diplomatlar Rusya'nın Kırım'ı ülkenin bir parçası olarak tanıması halinde ekonomik yaptırımların uygulanabileceğini belirtiyor.
E U leaders will be back here on Thursday to discuss how far-reaching those measures will be.
Avrupalı liderlerin konuyu görüşmek üzere Perşembe günü bir araya gelmesi bekleniyor.
James Franey, Euronews, Brussels.